Arkadaşlar P dalgası neyi gösterir? İletinin sinoatrial noddan çıktığını gösterir arkadaşlar. Bir iletimiz var. Vena cava superior'un sağ atriuma açıldığı yerde bulunuyor demiştik. P dalgası sinoatrial noddan uyarı çıkıyor. Bunu gösterir. Bakın iletinin sinoatrial noddan çıktığını ve atrial neyi? Kontraksiyonu gösterir arkadaşlar. P dalgası bir bu. İkincisi spesifikleştirelim. P dalgasını arkadaşlar şöyle ilk dersi anlatmıştım. P dalgasının ikiye ayıralım. Şöyle biraz büyükçe çizdim. P dalgasının çıkan bacağı arkadaşlar sağ atriumu, inen bacağı sol atriumun depolarizasyonunu gösterir arkadaşlar. Depolarizasyonu gösterir, uyarılmasını gösterir. P mitral ve P pulmoner atrial genişleme ait bulgulardır arkadaşlar. Önemli. Yani atrial bir hipertrofiye bağlı bir EKG bulgusu var mı? Yok. Bakın ventrikül hipertrofisine ait EKG bulgusu vardır ama atrial hipertrofiye ait bir EKG bulgusu yoktur. P dalgasını en iyi nerede görürüz? D2'de görürüz. Söyledik. Ama dikkat, sol atrial genişlemeyi gördüğümüz tek yer mitral darlık değildir. Bunu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Mitral darlık dışında da birçok yerde sol atrial genişlemeyi görebiliriz. Sol atrial genişlemenin en sık görüldüğü yer pulmoner hipertansiyon olduğu için arkadaşlar P pulmonale adı verilmiştir. Yani sağ atrial genişleme yapan hastalıklar da P pulmonale görmekteyiz. Önemli. Şimdi bakın bu bir P pulmonale hastası. Hemen bütün derivasyonlarda P dalgası pozitiftir arkadaşlar. Unutmayın, bütün göğüs derivasyon, bütün derivasyonlarda P dalgası pozitiftir. Bunun bir istisnası var. Hangisi? AVR ve V1 hariç arkadaşlar. AVR ve V1 hariç P dalgası hep pozitiftir. A ve V1'de bazen bifazik ve negatif olabilmektedir arkadaşlar. Negatif olabilmektedir. Bakın burada bir P pulmonale hastasının EKG'sini görüyorsunuz. Burada da bir P mitrale görüyorsunuz arkadaşlar, çentikli. Şimdi ben bunların patofizyolojisiyle beraber ayrıntılı bir şekilde anlatmak isterim ama biraz uzun olur. Biraz da konudan dağılmış oluruz. Arkadaşlar bakın mantığı aslında basitçe kısaca söyleyeyim. P mitrale arkadaşlar, P mitralde mitral kapakta bir darlık oluyor. Mitral darlığına bağlı gelişen P dalga morfolojisidir P mitrale. Mitral darlık olunca basınç geriye yansıyor. Mitral kapak arkadaşlar dar. Buradan kan geçmiyor. Burada sıvı birikimi söz konusu ve buna bağlı sol atrial genişleme oluyor arkadaşlar. Şimdi sol atrial genişleyince ne oluyor? Sağ atrium genişlemiyor ama sol atrium genişliyor. Sağ atrium şöyle kalıyor.
Sağ atrial depolarizasyon gelişiyor. Ama sol atrium depolarizasyonu da genişlediği için şöyle çentikli bir P dalgası görüyorsunuz. P pulmonalde de basınç artışı sağ atriumda arkadaşlar. O yüzden amplitüde artmış bir P dalgası görüyorsunuz. Sağ atrial depolarizasyonu gösteriyoruz. Ardından da sol atrial depolarizasyonu gösteren dalgamız oluşuyor. Mantığı bu. P pulmonale'de P dalgası sivriliğinin olmasının nedeni bu. P mitrale'de de böyle martı tarzında, tavşan kulağı tarzında bir patern görebiliyorsunuz. Tabii P mitrale ve P pulmonale'ye girmek istesem gerçekten çok uzun. Yani 2 saat konuyu anlatabilirim. İşte bunun dalganın morfolojik bulguları falan var tanıyı koymak için. Gerek yok arkadaşlar. Eğer P dalgası amplitüdü artmışsa buna P pulmonale, genişlemesi de P mitrale dediğimizi hatırlayalım. Devam edelim sorumuza. EKG'de görülen hasta. Şekilde görüldüğü gibi bu hastada ne gözlenir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın burada ne dedik? Demek ki EKG ile aynı P sivriliğimiz var değil mi? P pulmonale daha çok pulmoner hipertansiyonda görüldüğü için bu ismi alıyor demiştik. Arkadaşlar P pulmonale aslında ne soruyorlar? Şık aşağıdakilerden hangisi pulmoner hipertansiyon yapar diye bakmak gerekiyor aslında soruya. Bakın aort yetmezliği, triküspit yetmezliği, MVP, aort darlığı, triküspit darlık. Aslında uzun dönemde hepsi yapabilir. Kalp yetmezliği yaparak. Ama en olası neden arkadaşlar burada nedir? Triküspit darlığıdır arkadaşlar. Triküspit darlığıdır. Peki P dalgasına devam edelim. Baktığınız birçok derivasyonda P dalgası negatif. İlk aklınıza gelecek olan arkadaşlar yanlış çekim. Çok sık karşılaştığımız bir tablo. EKG tekrarlatıyoruz. Bir de başka yer daha var. P dalgasının negatif olduğu. Mesela dextrokardi varsa hastada P dalgası negatif görebiliyoruz. P dalgası dextro yanlış bağlanma olabilir. Veya retrograd aktivasyon olabilir arkadaşlar. Bu durumlarda P dalgasını negatif görüyoruz arkadaşlar. Peki geldik P dalgası olmamasına. P dalga neyi gösteriyordu? Atrial kontraksiyonu. Hangi hastalıkta görüyoruz atrial kontraksiyonun gittiğini? Atrial fibrilasyon. AF'de P dalgası görmeyiz arkadaşlar. Bu neden AF'de P dalgası görmeyiz. Bir diğer nedeni de ileri derecede hiperpotasemide.
İleri potasyum yüksekliğinde arkadaşlar P dalgası görülmez. Bunu ileride konuşacağız. Diğer görülmeyecek yer arkadaşlar nodal ritim. Diğer adıyla kavşak ritmi. Nodal ritimde uyarı sinoatrial noddan çıkmıyor. Uyarı sinoatrial noddan çıkmadığı için de P dalgası görülmez. Uyarı AV noddan çıktığı için de ventrikülü uyarır. Değil mi arkadaşlar? Ventrikülü uyarır. P dalgası görmezsiniz. Ventrikül QRST şeklinde görürsünüz. Tek görülür. AV nota kalp hızı ne kadardı arkadaşlar? 40-60. Kalp hızını da bu civarlarda görürsünüz. Peki devam edelim. TUS için arkadaşlar P dalgası bu kadar yeterli olur. EKG'lerde arkadaşlar size anlatırken TUS'ta karşınıza çıkabilecek şimdiye kadar çıkmış yerleri değineceğim. Yoksa EKG gerçekten çok uzun bir konu. Tabi talep olursa ileride sadece EKG'nin olduğu bir derste anlatabilirim arkadaşlar. Eğer bu konuyla ilgili bir ihtiyaç hasıl olursa. Tabi bu sizden gelecek geri dönüşlere bağlı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. PR mesafesi. PR aralığı arkadaşlar P dalgasının başından Q'nun başlangıcı arasındaki süredir arkadaşlar. Bakın şurada ne? Q. Q dalgasının başlangıcı arasındaki süredir. Ortalama süresi ne kadardır arkadaşlar? PR intervali 0,12 ile 0,20 saniye arasındadır. 0,12 0,20 saniye. Kısa PR'yi Wolff-Parkinson-White'da konuşacağız arkadaşlar. Wolff-Parkinson-White sendromunda konuşacağız. PR mesafesi uzamışsa da blok olabilir. Birinci derecede blok, ikinci derecede bloğu Mobitz tip 1'inde PR mesafesi uzar. Peki pediatride bu süre nedir? Arkadaşlar pediatride 0,12-0,16 diyorlar. Bilginiz olsun. Biz de yetişkin kardiyolojide 0,12-0,20 saniyedir. Atrium uyarıldıktan sonra arkadaşlar uyarı AV noda gelir. AV noda hemen uyarı çıkmaz. Kısa bir süre bekler. Kısa bir S yapar. Buna fizyolojide ne diyorduk? Refrakter periyot. Bu dönemde EKG'de hangi aralık oluşuyordu? PR mesafesi diye sordular. AV nodda olduğunu gösteren EKG bulgusudur diye soruldu arkadaşlar. Peki Q dalgası ilk negatif dalgadır arkadaşlar. Q dalgası bakın. İlk negatif izoelektrik hattın altına inen ilk dalga. Ortalama süresi 0.03 saniyenin altındadır. Q dalgası normalde septum depolarizasyonunu gösterir. Amplitüdü de arkadaşlar 1 bölü 4'ten küçüktür. R'ın amplitüdünden 1 bölü 4'ünden küçüktür. Mesela R amplitüdü atıyorum 4 büyük kare. Bu 1 büyük kareden daha küçük olur Q dalgası. Kabaca. Peki patoloji Q neyi gösterir? Geçirilmiş MI göstergesidir. Özellikle inferior MI bulgusudur arkadaşlar. Mesela inferior derivasyonlar nelerdi?
D2, 3, AVF değil mi? D2, 3, AVF'de arkadaşlar patolojik Q dalgası görülebilir. Inferior MI bulgusudur. V1 ve 6'ya kadar S hakimiyeti var. Hangi MI'yi gösteriyor demiştik? S hakimiyeti geçirilmiş anterior MI'yi gösteriyor demiştik. Bunun dışında patolojik Q dalgası, akut miyokard enfarktüsü, kardiyomiyopati, W, Wolff-Parkinson-White sendromu gibi birçok hastalıkta görülebilir arkadaşlar. Görülebilir. Şimdi QRS kompleksine geldik.